Elinden bir geçen gülünde.
Her gecem günüm senin olsun. Al ömrümü ne istiyorsun? Bitmesin seninle bu hikayemiz. Aşkınla delirdim işte tertemiz.
Nasıl da güzel gülüyorsun, bence sen olsun. Yüreğime dokunuyorsun. Her halinle çok güzelsin, bir gam bedelsin. Rica etsem bir daha güler misin?
Sayın konuklarımız, Keçiören Belediye Başkanımız Sayın Turgut Altınok Beyefendi adına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Çiftimize şahitlik yapmak üzere Sayın Zehra Gülüç hanımefendi, Sayın Yılmaz Fırat Kızılateş Beyefendi nikah masasına lütfen buyurun.
Her gecem günüm senin olsun. Al ömrümü istiyorsun. Bitmesin seninle bu hikayemiz. Aşkınla delirdim işte tertemiz.
Sayın Rabia İnce hanımefendi, Sayın Sefa Nuh Polat Beyefendi, sizler evlenmek üzere belediyemize yazılı müracaatta bulundunuz. Yapılan incelemede evlenmeye engel herhangi bir durumunuzun olmadığı anlaşılmıştır. Bir kere de sayın konuklar, sayın şahitler ve benim huzurumda evlenme isteğinizi sözlü olarak beyan etmeniz gerekmektedir. Sayın Rabia İnce hanımefendi, kendi istek arzunuzla, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle Sayın Sefa Nuh Polat Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Sefa Nuh Polat Beyefendi, kendi istek arzunuzla hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle Sayın Rabia İnce Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Şimdi Sefa Bey bana kaş göz yapıyor ama tam algılayamadım. Bu arada evet de dedi. Ne yapmam gerektiğini anlayamadım.
Hiçbir baskı altında değilim. Dışarıdan bir baskı altında değilim.
Sayın şahitlerimiz, çiftlerimizi duydunuz. Şahit misiniz efendim?
Evet.
Evet.
Ben de Medeni Kanun gereği ve Keçiören Belediye Başkanımız Sayın Turgut Altınok Beyefendi'nin bana vermiş olduğu yetkiye istinaden evliliğinizi onaylıyor, sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Verilen sözler, atılan imzalardan sonra evliliğiniz resmen gerçekleşmiş bulunmaktadır. Yeni kurduğunuz yuvayı tebrik eder, bir ömür boyu mutluluklar dilerim. Hayırlı uğurlu olsun.
Durum vahim, çok aşığım, sen yokken çok karışığım. Yalnızlık tek düşmanım, ben sensizliğe karşıyım. Durum vahim, çok aşığım, sen.